İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Bugün sizlere e-ticaretten bahsetmek istiyorum. Pandemiden dolayı biliyorsunuz ki e-ticaretin önemi giderek arttı. E-ticaretin ticaret hacmi artarken butik alışverişlerin ticaret hacmi giderek düştü. Hatta daha da düşecek gibi görünüyor. Çünkü insanlar artık malum koronavirüsten dolayı işte butik alışveriş yapmaktan çekiniyor, korkuyor. İşte koronavirüs bulaşır diye, ki haklı yanları da var. Onu tartışmayacağım zaten. Bugün sürpriz konuğum da var. Daha doğrusu röportaj yaptım. Sürpriz konuğumsa Kartal'da bir mağazası bulunan Sayın Anıl Koç. Anıl Koç, Kartal'da bir mağazası var ama ağırlıklı olarak Instagram üzerinden e-ticaret yapıyor. İşte çanta, kılık, kıyafet onları satıyor. Biz daha çok Instagram üzerinden yapılan şey, Instagram üzerinden alışveriş yapılırken işte tüketicilerin ne yapması gerektiği, özellikle güvenlik hususunda daha çok konuştuk. Dilerseniz röportaja gidelim, ondan sonra bir değerlendirmesini yapalım. Günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Karşımda genç bir girişimci Sayın Anıl, soy isminiz neydi?
Koç.
Anıl Koç bulunmakta. Anıl Koç e-ticarete yeni başlamış bulunmakta.
Evet.
Evet. Öncelikli olarak Instagram üzerinden sanırsam çanta satışı üretip satışı yapıyorsunuz.
Evet.
Bu konudan biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim. Çanta üzerine bir iş kurdum arkadaşıma, çok yakın bir arkadaşımla. İlk önceliğimiz depo üzerinden internet satışı yapmaktı ürünleri. Daha sonradan kendi depo ürünümüzü showroom'a çevirdik. Ama mağazadan sattığımız ürünlerin geri kalanını, çoğunu biz Instagram üzerinden, DM üzerinden satış gerçekleştiriyoruz. İnsanların internet üzerinden, e-ticaret üzerinden daha sağlıklı bir geri dönüş yapabilmesi için bizim mağazamızın ön planda tutmamız gerekiyordu.
Biz de mağazamızı az önce söylediğim gibi showroom'a çevirerek şu an karşı talepte bulunacak olan insanı Instagram üzerinden satışa yönlendiriyoruz. Satışlarımız da karşımızdaki talep eden kişinin istediği ürünü fotoğraf üzerinden veya kodu üzerinden bize mesaj göndererek fiyat sorgulaması ve daha sonradan kargo bilgileri, adres bilgileriyle beraber satışı gerçekleştiriyoruz.
Bunun için herhangi bir kargo şirketiyle anlaşmanız var mı? Yurt içi kargo vesaire.
Evet, biz PTT Kargo ile çalışıyoruz. Genellikle bu gibi durumlarda fatura sistemiyle beraber fatura kesip PTT Kargo'yu o şekilde hem kapıda ödeme hem de normal ödeme alabiliyoruz.
Peki bunun aylık masrafları net ne kadar oluyor?
O ürüne göre değişiyor.
Yani
KDV'sine göre de değişiyor. KDV'yi %8 veya 18'den kesersen size geri dönüşü o şekilde oluyor.
anladım. Peki şimdi Instagram'dan alışveriş gerçekleştiriyorsunuz.
Şu an bizim evet, şu an bizim Instagram üzerinden.
Şu an Instagram'a olan talep artıyor mu, azalıyor mu şu pandemi döneminden beri?
Yani pandemi döneminden beri şöyle söyleyeyim size, çok büyük bir dünya diyebilirim internet üzerinden yapılan alışveriş. Çünkü çok sayıda bu işi yapan var ve ne kadar profesyonel olursan o kadar satışın iyi gerçekleşiyor. Biz bunu destekleyecek internet üzerinden, Instagram üzerinden çekilişler yapıyoruz. Daha pazartesi günü bir çekilişimiz oldu. Her insana bunu yaymaya çalışıyoruz. Ne kadar stoğunuzu, ne kadar ürününüzü güncel tutarsanız size geri dönüşler o kadar daha hızlı ve çabuk oluyor.
Peki tüketicilere tavsiyeleriniz nelerdir? Yani şimdi her önüne gelen Instagram sayfası açıp satış yapıyor. Online satış yapıyor. Güvenlik açısından tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle, olabildiğince daha öncesinde alışveriş yaptığınız Instagram'dan olabilir veya internet sitesi olan yerlerden alışveriş yapmaları ve yani sadece Instagram'dansa eğer, mesela ben Instagram'dan yaptığım için söyleyeyim, gönderecek olan kişinin veya şirketin bunu mağaza çıkışlı mı? Mağazadan mı çıkarıyor ürününü? Yoksa sadece ya şu an şöyle de var. İnsanlar evden de bunu ürünleri alıp evden de satışını gerçekleştirebiliyor ama fatura kesemez çünkü şahsi şirketi yok. Biz kendi şirketimiz adına fatura kesip müşteriye o şekilde ulaştırıyoruz ki kapıda ödeme, De bulunabildikleri için daha güvenli oluyor. Bir de bizim kargolarımız hepsi şeffaf kargo olarak gittiği için insanlar daha güvenilir olduğundan daha kolay satışımız gerçekleşiyor.
Sosyal medyadan alışveriş sitesi kurarken bir yeri göstermeniz gerekiyor mu?
Ya o değiş ne gibi mesela?
Herhangi bir yeri. Bir mağazayı atıyorum yani.
Şöyle söyleyeyim, ben bunu sadece mağazaya da gösterdim.
Ya daha doğrusu mağaza açmanız gerekiyor mu onu söyleyeyim.
Yok, gerekmiyor. Yani dediğim gibi, yani ben şahsi olarak bir ürün alacak olsam en azından aldığım ürünün sayfasında mağazası, adresi varsa derim ki evet güvenilir, muhatap olacağım bir kişi var. Ama diğer türlü yani bakıldığında muhatap olamayacağınız kişiyi bulduğunuzda ürününüz şahsen çıkmayabilir yani. İyi çıkmaya, kalitesiz olabilir, ürün gelmeyebilir. Böyle çok şeyle de karşılaşabiliyoruz.
Pandemi nedeniyle bir de insanlar internet alışverişlerine daha çok yöneldiler. Size bu olumlu olarak geri dönüş sağladı mı?
Ya evet, ya sağlamadı diyemem. Çünkü insanlar ya sadece pandemi değil, işten dolayı fırsat bulamayıp alışveriş yapamayan bir sürü insan var. Ya bunları da ele aldığımız zaman biz aslında yani internet satışı üzerinden nasıl söyleyeyim? İnternet satışı üzerinden bir kota koyduğunuzda kendinize insanlar sürekli cep telefonlarından zaten ürün bakıyorlar, farklı şeylerde bulunuyorlar. Biz aslında onlara kolaylık sağlıyoruz. Ve geri dönüşler de güzel oluyor.
Peki cep telefonu uygulamanız var mı?
Şu an yok. Sadece dediğim gibi Instagram üzerinden bir kendi Instagram sayfamızı oluşturduk. Kendi mağazamız adına. Şu an orada satış gerçekleştiriyoruz.
Anladığım kadarıyla bir de siz bir üniversiteden radyo televizyon bölümü mezunusunuz. Eğitiminizin bunda bir katkısı oldu mu? Bu işte başarılı olmanızda,
Ya şöyle söyleyeyim tekrardan.
bu sektörde.
Ya ticaret çok bambaşka bir şey. Yani doktor olup ticaret yapabilirsiniz, avukat olup ticaret yapabilirsiniz, müzisyen olup ticaret yapabilirsiniz. Ya her şey var. Öğretmen olup ticaret yapabilirsiniz ama ben normalde Maltepe dediğim gibi radyo televizyon programcılığı, Beykent sinema televizyon. Şimdi de son sınıf açık öğretimden siyaset bitireceğim Allah'ın izniyle. Ya ticaret çok bambaşka bir dünya. Biz bunu tamamen arkadaşımla beraber ek gelir olsun, bir ticareti görelim. Yani her insanın kendine isteğiyle hani bir dükkan açayım, bir mağaza açayım, bir ticaret yapayım bir düşüncesi vardı. Ben arkadaşımla bunu gerçekleştirdim. Bakalım ne olacak? Şu an zaten ekonomik olarak Her insanın bütçesi kısıtlı. Biz girdik, bakalım hani neyle karşılaşacağız, neler olacak. Şu an sadece yavaş ve sağlam adımlarla ilerliyoruz.
Peki girişimci olan gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Yani bu sektöre girmeyi düşünen.
Yani girişimcilik ilk önce insanın kendine olan güveni. Eğer bir insan kendine güveniyorsa, ben bunu yapabileceğim diyorsa ve şunu da söyleyeyim. Sadece açmak için açılmamalı, bir şeyi satmak için satılmamalı. Gerçekten o işi ilk önce araştırmak gerekiyor. Yani bir kağıdı pazarlamak herkese göre değişebilir. Senin burada yapabileceğin tamamen onu iyi pazarlamak. Bunun araştırmasını, satacağın ürünün kalitesini, ne satacağını bunu çok iyi belirlemen lazım. Ondan sonrası zaten senin açından da müşteri açısından da daha kolay oluyor.
Peki müşterilerle herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Şu ana kadar hiç yaşamadık.
İnternet üzerinden.
Şu ana kadar hiç yaşamadık. Tabii bazı olumsuz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama öyle çok bizi böyle aşacak şeylerle hiç karşılaşmadık.
Ne gibi olumsuz şeylerle?
Nasıl olabiliyor? Ürünü kalitesinden bahsediyorsun. O daha çok farklı şeylerden bahsediyor. Ürünü internet üzerinden, yani sonuçta insan karşısındaki insan dokunamayacağı için sen ona ürünü anlatmaya çalışıyorsun. Her ne kadar anlatsan da karşındaki insan bunu farklı algılayabiliyor. Yani karşılıklı iletişim kopukluğu diyelim biz buna. İletişimsizlik yaşayabiliyoruz. Onun dışında ürünle ilgili herhangi bir sorun yaşamadık.
Şimdi piyasada şimdi Instagram üzerinde bir sürü şey var. İşte kaçak olarak satışlar yapıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda müşterilere tavsiyeniz nelerdir?
Yani şu dediğim gibi tekrardan
Dolandırıcılar çok oluyor.
o yüzden alacağınız ürünün ilk önce faturasını isteyin. Fatura gönder, yani bir şirket olacak ki size fatura gönderebilsin. Yani fatura gönderemeyen, muhatap olamadığınız kimseyle herhangi bir alışverişte bulunmayın. Bu sadece çanta sektörü, giyim sektörü, tekstil sektörü değil. Bütün sektörlerle ilgili. Ya da ürününüzün mağazadan çıktığını, kargo takibini veya şöyle söyleyeyim, ürününüz kargoya giderken fotoğraf isteyebilirsiniz. Bir sürü şey var.
Anladım. Oldu, teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Yapmış olduğumuz röportajdan duyduğunuz gibi internetten alışveriş yaparken mutlaka fatura isteyin. Bunun dışında benim de size nacizane tavsiyem, Bir tane antivirüs programı ediniz. Bunun dışında kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, maske takmayı unutmayın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.